Evet arkadaşlar, bugün babam ilk kez Among Us oynayacak. Bakalım nasıl oynayacak. Impostor olmadık.
Merhaba arkadaşlar. Bu Among Us ne? Bu biz.
Şey, babama ben yönleri göstereceğim. Baba şuna basarak e,
Haritayı mı seçiyoruz?
ha mesela bak görevlerin üstünde böyle şeyler var.
Elektrik kart.
Elektrikala gitmek için böyle
Dur bir saniye ya. Şu ne?
orada görevler yok.
Engine.
Orada da
Nerede? Görev nerede? Kafeteryaya mı gideyim?
biz kafeteryadayız baba. Şimdi buraya gitmemiz lazım.
Gidelim o zaman. Haydi. Nasıl gidiyoruz?
Tamam, şuna basacaksın.
O aşağı in diyor. Şöyle. İniyorum. Ne olacak? İndim ha. Ne oldu?
İndin. Şimdi şöyle dön.
Tamam.
Buraya gideceksin.
Tamam. Gidelim.
Şuraya.
Ha, ne var onda?
Aa baba şuna bas. Reporta bas.
Report, report, report. Dur, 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 dur.
Adam ölmüş. Adam ölmüş.
Aha, report. Ne oldu şimdi?
Şimdi şey yazmamız gerek. Ee, neredeydi? Bakalım. Storage. Ee, storage it was about to go.
Ne yaz?
Electrical.
Türkçe yaz, ben de anlayayım. Ne yazıyorsun?
Baba ama bunlar İngiliz, o yüzden.
Yok, ne yazdın ben anlamıyorum ki. Ne yazdın?
Şimdi e, adam burada öldüğünü söyledik ve elektrikala gittiğimizi söyleyecektim.
Bu arkadan bir ses geliyor. O sesi kapatamaz mıyız?
E, voting.
Arkadan bir tane rüzgar sesi geliyor. Aynı yaylada gibiyiz.
Nasıl?
Fuuu bir ses geliyor. O sesi kapatamaz mıyız?
Bakayım. Şimdi?
Aa, biraz aç. Tam değil bak, biraz aç.
Dur değil.
Az, o fazla oldu. Kapat. Ha, tamam.
Tamam, seni elektrikala götürmem gerek baba.
Dur dur ben giderim. Dur.
Baba kapılar kapandı.
Kapıları açarız.
Kapılar açılması için şey yapacağız. Birini bekleyeceğiz. Tamam, yap şeyi. Aa, öldün baba.
Ya beni öldürdü adam.
Bakalım kim öldürdü. Çünkü bazen adamlar kılık değiştirebiliyor. Bu oyunda kılık değiştirme görevi var. Mesela düşün. Bu adam imposter ama benim yerim, ben kılığıma girdi. Öyle.
He.
Şimdi istersen yeni bir tura girek.
Girelim.
Tamam, çıkalım bundan.
Tamam.
Çünkü beklemek istemiyorum.
At yarışı falan yok mu?
Öyle şey yok. Bunun amacı böyle.
Futbol yok mu?
Her serverda full çıkıyor ya. Bir de şuradan bakak. Burada güzel. Hepsi full çıkıyor. Bir daha full çıkarsa sinirlenecek.
Aa tamam. Bak şimdi nasıl gidiyorum bak.
Dur.
Ben geçeyim.
Aha da öldük.
Ay, ölmedik. Oyun başladı anında.
Aha, oyun mu başladı? Dur.
Şşş, şimdi bu oyunu gitmem gerekirse.
Bu sesi sevdim. Bu ses.
Oo baba. Ventleri şunları kullanabiliyorsun ama bunlar kullanma şimdi direkt. Neden değil mi? Adamı önce kullansan sen impostor sanacaklar.
Bak.
Neden değil mi? Çünkü impostorlar da onu kullanabiliyor.
Ben herkesten önce gideceğim şimdi oraya bak. Beni.
Baba şuraya bas, her zaman aynı yerde görev olmuyor çünkü.
Dur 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 dur. Kafamı karıştırıyorsun dur.
<laughs> Baba nereye gidiyorsun?
Ulan geldiğim yer değil mi burası?
<laughs> Bak şuna bassan göreceksin nereye gideceğini.
Nereye gideceğim?
Şimdi buradan aşağı ineceğim, böyle gideceğim, böyle gideceğim, böyle.
Tamam, kolaymış.
Aşağı sol, aşağı, aşağı sağ, ee, sağ, kafam karıştı, kafam karıştı. Üste, şurada.
Ne oldu şimdi?
Buna basacaksın.
Tamam, bastım.
Şimdi buna tıkla, bekle biraz.
Download.
Her her göreve özel kendi şeyi var. Bazı gö bazen üç tane aynı görev de olabiliyor. Üç tane farklı da olabiliyor. Tamamdır, görev tamamlandı. Şimdi bunu işaret ettiği yere git.
O, o iş bende. Yukarı çıkacağım şimdi.
Gidik oraya gitme. Sonra sana çok zor bir görev gelecek baba. Bu görevi yapma şansı çok az. Yap, tek yaparsan sonra şaşarım. Şimdi bas buraya, ben sana söyleyeceğim. Şimdi bir şeyler yazacaklar. Bu bir yaz. Bekle.
Türkçe mi yazacaklar?
Bunlar İngiliz çünkü Türkçe yok. Bir. Bir. Bu bir. Nerede ne? Kim nerede? Şey yazmaya şu an değil.
Bu ne garip bir oyun ya.
Bu böyle. Bunun saklambaç özelliği de var da.
Bunu şimdi izliyorlar ha.
Şimdi beyazın impostor olduğunu söylüyorlar.
Bir saniye.
Diyorlar ki şey e,
Ne diyor?
vent yaptım yani bizim gibi havalandırmaya girdiğimizde Koral hangi renkti acaba ya? Koral şu olması gerek. Da ben sarıya şeye vereceğim.
Arkadaşlar, Berat'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Sizleri çok seviyoruz.
Önce buna verek. Eğer adam doğru söylerse sonra da bakarız.
Evet, sizi bu ara çok seviyoruz ve doğru söylemiş. Imposter çıktı. Was on dedi. Was not on deseydi değildi.
Dur.
Ben sana çok zor bir görev gelecek derken yine bastılar. Şimdi kimi diyecek acaba Palestine? Yine aynı kişi, yine aynı şey.
Ya başka oyun yok muydu ya? Ben bunu beceremiyorum galiba.
Baba şuna basacağım. Ayarlara.
Ben de yazayım mı?
Baba ne yapacaksın? Baba pembede sorun yok. Pembe görev yapsa koral dediği bu. Bir koral demişlerdi. Bir, bir kurala e, sarı demiş işte. Dilim dönmüyor.
Filistin diyor burada.
Adamın adına Filistin koymuş.
Filistin.
Galiba Filistin destekliyor. Filistin destekliyorsun iyi.
E C cover ne demek?
He?
Şu ne demek?
Kolay. Bas baba. Kolay. Ben de anlayamadım. Bir değişik isim koymuş.
Lily.
Vallahi da çok değişik isim mesela.
Play Grill.
Mesela bu ismi hiç anlayamam çünkü böyle bir isim yok. Gigvinios. Gigvinios.
Çok eğlencesiz bir oyun. Sadece bekliyoruz.
Görev yaparken eğlenceli oluyor. Şu an onları anlasan eğlenceli olabilir. <laughs> Baba galiba sana görev yaptırmayacaklar. Hadi aşağı.
Aşağıya gideceğiz diyor. İneyim.
Şuradan, şuradan. Bir daha ona bassınlar sana anladık ki. <laughs>
Ne oldu ya?
Sana görev yaptırmana izin.
Ya kapat ya kapat.
Dur. Dur yazayım.
Ne yazıyor? Ama bir tane kutunun içine giriyoruz. Bütün o görev bu mu yani?
İzin vermiyorlar ki.
Peki babam oynuyor.
Zaten son bir imposter kaldı. Dur sorun. Aslında brah diyecektim de brah de dedim.
Ne diyorlar?
Bir şey demiyorlar.
Ne dedi?
Ee, turuncu değilse pembe. Ama hangi pembe? Bu mu? Bu mu? Hiçbir belli değil.
Ne kötü bir oyun açtın sen bana ya.
Baba sen şu an oyunu anlayamıyorsun. Baba oyunum yok çünkü.
A
Neden değil mi? Sürücüye yüklenmemiş diyorlar.
ya yükleyelim.
Neredeyse bir sürü oyunum var. Değilmiş. İnşallah salarlar bak. Yine basacaklar. Basan diyeceğim ki stop. Görev yapıyoruz. Yapıyoruz. Yapabiliyoruz. Yapamıyoruz.
Ya kapat ya kapat ya.
<laughs>
Kapat ya.
Dur hep yaptım. <laughs>
Pup P U B G falan yok mu P U B G?
Yok P U B G M U B G.
P U B G açsaydın da adam vursaydık.
P U B G yok baba, P U B G. <laughs>
Seni kandırmışlar oğlum.
Hı.
Bu nasıl bir oyun? Buna para vermedin değil mi?
Ucuz almıştım.
Para mı verdin bir de bu oyunu?
Çok ucuzdu bak. on lira mı ne? Ne?
on liralık oyun ancak bu kadar olur zaten.
O indirimdeydi. <laughs> Bak normalde bu oyun otuz lira da. Telefon da bedava.
Telefona oynasaydın.
<laughs> Telefonda bir de çekemem. Dur şuna oy vereyim de.
Berat'ın oyunlarını oyluyorum. Bu oyunu on üzerinden iki.
<laughs>
Hem İngilizce hiçbir şey anlamıyorum.
Babam bir gıdım severim.
Hem bir tane kutunun içine giriyor, kapanıyor. Kutunun içine giriyor, kapanıyor.
Hangi kutu baba?
Şuradaki kutu işte.
<laughs> Oo baba görev yaptık. Görev yaptık baba.
Bu mu yani görevin?
He, şimdi baba.
Ne oldu? Gene geberdin.
Biri öldü. <laughs> Finally we're safe.
Bu oyunu oynayan var mı senden başka ya?
Var. Bu oyunda çok ünlü olanlar da var. Kiev. Hmm.
üç yaş grubu mu bu oyun?
<laughs> Ya baba. <laughs> Oyunu bildiğin azal diyorum baba. Oyunda ben mi yiyeceğim?
Hele bir gözlüğüne bak. Kafasında zor duruyor.
<laughs>
Kafası kadar gözlüğü var.
Dur yanlış yazdım. Report. Bunu report. Yani buna. Dur şey yazacaktım. O zaman göster diyecektim. Oh be, şimdi var rahatladı ne?
Ne oldu ki? Ben bir şey anlamadım.
Çünkü bu ikisi çok report açıyordu.
Aa yine kutuya gireceksin, yine öleceksin.
Yok. Baba şimdi sana çok zor bir görev vereceğim. Şunu şöyle geçirmen lazım.
Nereye geçirmem lazım?
Buraya.
Ha aha.
Olmadı.
Nasıl ge-
İşte çok zor baba bu. Neredeyse çok gıcık.
Neresi gıcık ya?
Bunu...
Aha.
<laughs> Baba bunu <laughs>
Tekte attım ya.
Baba bunun yapılması zor. Şimdi buna bas, tut.
Tamam.
Aa!
Dur bir bassaydım ya.
<laughs> Tamam şimdi bas. <laughs> Ölüyken de yapabiliyorsun.
Bu mu yani?
He.
Yine öldük.
Öldük baba.
Ya kapat ya kapat ya.
<laughs>
Bunu izleyecekler mi şimdi kimse?
İzlerler baba, izlerler.
Ya bu kapat ya.
Baba güldürüyor.
Pupçu yok. <laughs>
<laughs> Ya baba P U B G ne ya? Baba bugünkü sözümüz <laughs> bugünkü günlük sözümüz şey e, P U B G ile kapat. <laughs> I want to to best.
Bir saattir oturduk hiçbir şey oynamadık.
<laughs> Baba P U B G yok, P U B G.
Lan kutunun içine giriyorsun ölüyorsun. Kutunun içinden çıkıyorsun ölüyorsun.
<laughs>
Ortada oyun yok. Bu nasıl bir oyun arkadaş? on üzerinden iki.
Baba bugün üç tane e, gizli söz varken herkes birbirine vermiş. Herkes farklı bir şey vermiş. Hmm. Bugünkü sözümüz şey ee, P U B G e, on üzerinden iki.
Aha şimdi de kurbağa şey kuş oldun uçuyorsun.
<laughs> Baba en iyi kuşsun. Ha bas şuna. Basılı tut.
Bir tane tuşa basıyoruz oyun diyor ki bu, bu böyle oyun mu olur ya?
Baba oyunu çok kötü. <laughs> Oyun, oyun çok tamam tamam.
Görev yapıyoruz diyor ki. Bir tane tuşa basıyor sadece böyle.
<laughs> Baba.
on lira verdi de bu oyunu. <laughs>
<laughs> Ben de kaç lira verdim hatırlamıyorum.
on lira fazla mı? dokuz olsaydı olurdu mesela.
<laughs> Hadi dokuz olsun baba.
Gene öldün.
Ölmedik. Play grill.
Ya bir kapat ya Allah aşkına. Bu nasıl bir oyun?
Tamam tur bitsin baba. Tur bitsin.
Sonuncu olduk herhalde.
Bu arada sonuncu olmak yok.
Bu oyun amacı ne?
Ee, burada şu an e, impostorların elenmesi lazım. Bu son kalan impostor. Seni öldüren kişi. P U B G yok baba.
Kaç kaç kişi var şimdi oyunda?
İki. Eğer şu an ikisi buna oy verirse bitiyor. Şu an bunlardan biri ölürse bu yenecek. Çünkü buna oy verdiği halde şey e, bu da ona verirse beraber olacak. Şimdi
Ben bir şey anlamadım. Siz anladınız mı?
P U B G.
Anladıysanız yorumlara yazın. Ben hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Bak bir, bir de e, beş, dördüncüye koymuş biz oyun.
Dördüncü müyüz biz şimdi?
Şu an dördüncü gösteriyoruz da bitti oyun. Tam bitti.
O hele şükür ya.
Kaybettik.
Kapatıyoruz arkadaşlar. on üzerinden iki. P U B G yok mu? Haydi ben geçiyorum. Allah'a emanet.
Son sözün ne baba?
Son sözüm P U B G.
Başka var mı?
on üzerinden iki. Bu nasıl bir oyun?
Başka?
Arkadaş gidiyorsun, kutuya giriyorsun. Kutudan çıkıyorsun, ölüyorsun. Giriyorsun, ölüyorsun. Bir tane tuşa basıyorsun, görev yaptık diyor. Ya böyle görev mi olur ya? Bunu izleyen var mı gerçekten?
Var, iki yüz üç yüz kişi izlemiş videomu da.
Hmm.
<laughs> O da sessizdi.
Sesli de, sesli izleseydi kesin izlemezdi. Neyse biz geçiyoruz. Bir sonraki video inşallah güzel olur. O kadar övdüğün oyun bu muydu ya?
P U B G istiyor mu baba?
Kapat ya.
<laughs>